Abla?
Hoş geldin Ömer.
Ne oldu? Neydi o mesaj?
Anlatacağım hepsini. Dün akşam Suna, ben ve Cezayir bir yemeğe çıktık. Sonra biz Suna'yla masadan kalktık. Makyajımızı tazelemek için. Benim işim erken bitti. Tam masaya gelirken masada birilerini gördüm. Ne konuştuklarını duyamadım ama çok dostane olduklarını söyleyemem.
Tamam. Yani?
Yani Ömer, demem şu ki ben İstanbul'a gelmeyi zaten istemiyordum biliyorsun. Çünkü bu şehir bana acıları ve ölümleri hatırlatıyor. Aynı şeyleri bir daha yaşamak istemiyorum.
Hiçbirimiz istemiyoruz abla.
Güzel. O zaman bana yardımcı ol. Memleketteyken Cezayir üstüne ateş açıldığını söylemişti Ömer. Bu adamlar onlar mı? Cezayir yine tehdit altında mı?
Gördüğün adamların kim olduklarını bilmiyorum abla. Kaldı ki bilseydim bile benim sana söylemem doğru olmazdı. Bunu enişteme sorsan daha iyi edersin.
Ömer, ona soramadığım için sana soruyorum. Nasıl sorayım? İşine karıştığımı düşünür. Bu onu daha çok kızdırmaz mı?
Ne kadar az şey bilirsen o kadar iyi senin için. Ben ablamı tanıyorum. Fazlasını öğrenirsen daha çok üstüne gidersin, daha çok sinirlenirsin.
Sence ne yapıyorum ben Ömer? Derdim ne benim? Cezayir'i köşeye sıkıştırıp onun arkasından iş çevirmek mi?
Yok, hayır tabii de.
E o zaman ne yapıyorum? Ailemin huzurunu korumaya çalışıyorum ben burada. Siz erkekler kadınlara bir şey söylenmediğinde her şey güllük gülistanlık olacak. Mutlu mutlu yaşayacağız zannediyorsunuz değil mi? Ama öyle olmuyor. Tam tersi oluyor. Bizden bir şey sakladığınızda biz kuşkulanıyoruz. Bunu hissediyoruz. O zaman da hem kendimize hem etrafımıza dünyayı zindan ediyoruz. Anladın mı?
Ne olup bittiğini öğrenirsem en azından hazırlıklı olurum. Ömer, ablana yardımcı ol. Cezayir'i sık boğaz etmek yerine neler olduğunu senden öğrenirsem hepimiz için daha huzurlu olur.
Hayır abla. Bunu haklı çıkmak ve ben demiştim demek için yapıyorsun. Çünkü kendini ancak o zaman huzurlu hissedeceksin. Kusura bakma. Ben sana yardımcı olamam.
Ömer. Ömer.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.